Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir bağımsız yapım oyunun ilk izlenimiyle karşınızdayım. Bu sefer oyunumuzun adı Pro Gamer Simulation. Pro Gamer Manager'mış. Simulation yokmuş işin içinde. Profesyonel oyunculuk simülasyonu ya da menajerliği. İstediğinizi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz profesyonel oyuncu kariyerinize başlıyorsunuz. İsterseniz de profesyonel oyuncuların menajeri oluyorsunuz. Ben şahsen menajerliğe sıcak bakmıyorum. Çünkü nedense menajer dendiği zaman akla şey geliyor abi benim aklıma. Yüzüklerin Efendisi'nde Frodo Baggins'in yanındaki sen var ya, Yalaka Sam. Direkt o geliyor baba aklıma. Hani sürekli git bebenin gazını al, atıyorum. Profesyonel oyuncunun adı Çükübik. İşte Çükübik mouse lazım mı? Çükübik klavye iyi mi? Çükübik ortam iyi mi? İnternet hızı yerinde mi? Ne bileyim oynayabilecek mi falan. Menajer dediğin adamın gazlaması gerektiğini hissettiğimden dolayı menajerlik oynamayacağım. Yani ben çekemem abi. Düşünsene ya. Ya menajer dediğin zaman aklıma dediğim gibi direkt Yalaka Sam geliyor yani. O yüzden ben profesyonel oyuncu olacağım abi. Nickim de Çükübik. Çükübik. Küçük harflerle mi yazsak? Çükübik. Aynen abi. Nickim Çükübik. Takımın adı Team Gamers değil. Takımın adı da SpastikGamers. Ama Gamers'ı sığmayacak. O yüzden uğraşmayacağım. Forename Samet. Surname Samet 20 Sur. <laughs> Surname'e bak. Samet 20 Sur. Yok babacım, Samed Güngör. Hadi bakalım. Şurada da Türkiye'yi seçtik. Yaşımız da 22 olsun hocam. Ben 22 yaşındayım. Yani 21'de 22 oldum sayılır. Yaş 22, yolun yarısıdır. Burada da benim hesapla ben 44'te gebereceğim de aldırış etmeyin bana. Abi burada da karakterinizin kişiliğini seçiyorsunuz. Şimdi siz bir profesyonel oyuncusunuz ya. Profesyonel oyuncunuzun kişiliğini seçiyorsunuz. İngilizcesi olan arkadaşlar rahatlıkla anlayabilir. Basit bir arayüzü var ama benim gibi İngilizcesi olmayanların avel avel bakacağı bir ekran efendim. Şimdi babacım bunu aldığımız zaman her zaman pozitifmişiz. Hani arda arda 5 maç kaybettim. Aman ne olacak canım, 6.sını kazanırım deyip geçiyorum. Bunu alırsak disiplinliymişiz abi. Zaten adından da belli. Disiplinli, iyi çalışıyor ama yaratıcılık becerisi, yeni fikirler üretme becerisi zayıf arkadaşın. Bunu alırsak profesyonel determined oluyormuşuz ama onu bilmiyorum. Ve low temperature ne bilmiyorum, temperament. Yani bu elemanın takım çalışması az ama çok kararlı ve kafasını iyi kullanıyor. Yani eleman abi her zaman için sonuna kadar gidiyor, kendi bildiğini okuyor. Bu da yaratıcı görüşleri açık. Şu arkadaş da hızlı öğreniyor işte. Ben pozitif olan adam olacağım abi. Gerçek hayatta da pozitif bir insanım. Hani ne bileyim altından bronza düşsem aman ne olacak ya deyip geçerim, hiç aldırış etmem. Çünkü LoL oynamıyorum artık. Ya. <laughs> Şimdi abi oyuna girdiğinizde bir tane yardımcı karakter çıkıyor, diyor ki "Oo hoş geldin kanki, iki tane oyun var, hangisini oynarsın? İkisi de birbirinden eğlenceli" diyor. Aha şu. Bu. Bu. Bu diyoruz ana. Bu. Oyun oynayacaksın mı diye. Bir FPS türü var, bir de MOBA türü var. Benim kanaldaki izleyici kitlesinin MOBA'yı pek umursamadığını düşünürsem ben shooter oynayacağım abi. Ama isterseniz hani bunu bir mini seri tadında yaparız. İsterseniz babacım, arzu ederseniz FPS'den sonra MOBA'yı da oynarız. Ondan sonra da menajerliği de yaparız. Hepsi size bağlı. Şimdi seçtik abi FPS'yi. Ahan da bizim adam bu. Ne kadar boş gözlerle baktığını görebilirsiniz. Bak kollar şöyle yana uzanmış baba. Böyle duruyor herif. Şu bizim enerjimiz. Benim kafadan dolayı göremiyorsunuz tabii siz enerjileri iyice. Hadi babacım ben şuraya alıyorum o zaman kameramı. Sorry. Keşke en başta buraya alsaydım. Neyse en azından. Aa ama yok ya, burada ekranın belirli kısımlarını kapatıyor. Hacı abi buldum. Şuraya alacağım. İnşallah bura bir yeri kapatmıyordur ya. Ekranın tamamını kullanıyor mu bilmiyorum. Burada da ben kendimi rahatsız hissediyorum. Kadrajın dışına çıkmışım gibi bak böyle ekranın dışına fırladım gittim. Olmaz ki ayol. Aa. Şuraya yapıştırıyorum abi. İnşallah orada bir şey yoktur. Birazcık göz hizasında olsun. Oraya bakmak insanı yorar. Posta kutumuz var abi. Posta kutumuzda diyor ki Pro menajerlik oyununa hoş geldin. Pro Gamer menajerlik oyununa. Çükübik. Abi bak çükübik olarak CS'de ilklere gireceğiz hocam. CS'de ilklere gireceğiz. Şimdi burada yapabileceğimiz seçenekler var babacığım. Ben daha şuraları hiç araştırmadım. Şu Gear sizin ekipman falan geliştirmenizi sağlıyor. Şurada resource dediği şey gördüğünüz gibi yeni şeyler araştırmanızı sağlıyor. Ondan sonra uyuyorsunuz, stream seyredebiliyorsunuz ki stream seyretmek, yani canlı yayınları seyretmek size puan kazandırıyor. Bu puanların çoğu öğrenmeye yönelik oluyor. Bu puan tablosunu da şuradan görebilirsiniz abi. 3 çeşit puan var. Öğrenme puanı, odaklanma puanı ve oynayış stili. Bunların hepsi siz oyun oynadıkça, yayın izledikçe gelişiyor. Efendime söyleyeyim, başka ne seçeneğimiz var? Kariyer modu, takım falan arayabiliyorsunuz zırt zırt. Neyse oraları geç abi, oraları geç. Şimdi biz bir ranked oyun atalım baba. Silahımızı seçelim. Babacım benim silah shotgun baba. Shotgun'ımın ucuna şıpı dedi damladı. Ben shotgun oldum. Shotgun rifler olarak geçiyormuş. Çükübük olarak oynayacağız bakalım. Abi şimdi bak ben shotgun aldığıma göre forcelayacağım baba. Bu ekonominizi kendiniz belirliyorsunuz burada. İsterseniz arayıp hani parayı kendinize saklıyorsunuz. Ölen elemana silah atmıyorsunuz. İsterseniz silah atıyorsunuz böyle al kardeş bende var diye. Şimdi babacım Shotgun kullandığım için range'imiz küçük. Force'luyoruz. Aynı zamanda cover almamızın bir anlamı yok çünkü AWP falan kullandığımız zaman cover almamız gerekli. Gerektiği zaman rotasyon yapalım abi. Geri vites de yapalım. Bizde geri vites yok kardeş. İleriden dolaşırız demeyelim abi. Geri vites olsun. Ondan sonra ya şey oynayabiliyoruz abi. Saldırgan oynayabiliyoruz ya da normal oynayabiliyoruz. Defansif oynamanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Shotgun'la oynadığımıza göre, range'imiz düşük olduğuna göre, aynı zamanda rotasyon yapacağımıza göre agresif oynayalım baba. Gidelim kafasına yapalım, bırakalım. Hadi bakalım maça girelim. Burası %100 olunca maçınızı bitirmiş oluyorsunuz abi ve maç süresince size puan geliyor böyle. Puan kazanmaya devam ediyorsunuz. Tıkı tık tık tıkı tık. Sadece bir puan geldiğine göre elimize verdiler diyecektim ki elimize vermemişler. Bak baba 22-2-13 oynamışım. KDA'ya bak. Üf, kaymak gibi baba, kaymak gibi oynamışım. 16'ya 6 görüyorsun hocam. Pistol round'unu biz kazanmışız. Objektifleri, görevleri en iyi biz yerine getirmişiz. En iyi frag bizdeymiş. En iyi KD oranı bizdeymiş. Güzel silah pickleri yapmışız. Kafalarına headshot'ı biz vermişiz. Her şeyi biz vermişiz abi. Her şey bizde. Şu flop dediği olay da karşı takımın birbirine yaptığı flame gibi bir şey galiba. Tam emin değilim. Ama çok güzel abi, çok güzel. Hatta ben rifle olarak bir işe yaramış mıyım? Her şeyi şey almış galiba ya. Rank atladık abi, görüyorsunuz. Eski rankımız 45.365. Kişiydik. Şu an 43.000'lere kadar yükseldik ve gördüğünüz gibi maç kazandığımızda sadece enerjimiz düşüyor, rage'imiz artmıyor. Maç kaybedersek rage'lenmeye başlıyoruz. Rage full olunca ne oluyor bilmiyorum. Hiç rage full olana kadar beklemedim. Şöyle bir save alalım. Oyunda otomatik save yok abi. Otomatik save var dediğine aldanmayın. Ortada kalırsınız böyle üh diye. Saçım ne kadar iğrenç böyle ya. Şey yapamıyorum abi. Saçı toplayamıyorum. Neyse şimdi dilerseniz oyunu kazandık mı adam? Bir el daha atalım baba. Bu elde AWP deneyelim mi dayı? Hadi bakalım bu el AWP deneyeceğim. Bu el AWP deneyeceğim. Şu an ben Rifler olarak gözüküyorum ama Rifler olarak gözüküp AWP almam biraz pahalıya patlayabilir. Long Range usta AWP aldık çünkü uzun range deneyeceğiz. Force'lamak yerine kendimizi saklamayı deneyelim çünkü AWP pahalı bir silah. Cover alalım abi ve agresif oynamayalım, normal oynayalım. Hadi bakalım. Bu taktikle nasıl yeneceğiz görelim. Yeneceğiz mi yenileceğiz mi onu görelim. Sonuçlar çok random gerçekleşebiliyor yani. %100 kazanırım dediğini küt diye kaybedebilirsin. Evet 3-16 kaybetmişiz abi. Ve muhtemelen takım bana sövüyor. 6-19-4. Abo! Fitlemişik.
Sanırım bu maç çarpıldık. Sanırım bu maç çarpıldık. Şu da gördüğünüz hayran kitlesi abi 17 kişi, yani 45 bininci sırada oynayıp da kimse 17 kişi sizi takip etmez. Hani bu 17 kişi amcaoğlu Muharrem, dayımın oğlu Ömer olabilir. Ömer'in sınıf arkadaşı olabilir. En yakın arkadaşım Müslüm olabilir ama geri kalanlarını bilmiyorum yani. 7 kişi bizden, geri kalan onu bilmiyorum. Onlar kim? Neyse abi, yanlış taktik uyguladık. Tamam. Bak 9 araştırma puanımız var. O araştırma puanını sonra kullanacağız. Bir araştırma puanı için tekrar oynayalım. Bu sefer de Rifler deneyelim abi. Bu sefer de elimize AK-47 alalım. AK-47 ile oynayalım. Normal oynayalım. Medium range'de oynayalım. Rotasyon yapalım ve forcelayalım. Bak playstyle'e bir puan daha gelirse çok güzel abi. Oynayış stilim seviye atladı. Oynayış stilimin seviye atlaması güzel. Anam! 0.24 ne? Abi! Oğlum yok olmuşuz lan. Anı! Simülasyonda bile fitliyor. Aman Allah'ım. Yeni ranka bak, 44 bininciyiz. Adam çöktü çöktü oğlum, gördün mü? Çöktü herif. Yani hani biraz oturuşu biraz daha dikti, şöyle oldu. Çöktü adam ya. Adam çöktü usta. Adam çöktü. Kardeş önce bir research'te, tamam mı? Research'te ben AWP oynayacağım ya. Gerçek hayatta oynayamıyorum. Bari simülasyonda oynayayım. AWP oynayacağım ben dayı. AWP oynayacağım. Becerebilirim. İnanıyorum. Küt pat küt pat alacağız. Hadi bakalım. Şimdi AWP lane'ini öğrendik abi. Gördüğünüz gibi puanlarımız var. Bir puanımız var. Bunu dağıtalım. Şu quickness dediği şey babacım zamanlama olarak geçiyor. İngilizce Türkçe sözlükte. Ben sözlükten baktım. İngilizcem yok benim. Zamanlama olarak geçiyor. AWP oynayacağımıza göre zamanlamamın, yani reflekslerimin iyi olması lazım. Aynı zamanda aim'imin de iyi olması gerekiyor. Ben bir dal aim vereyim baba. Sonra reflekse falan gideriz. Refleksi de aim'i de fulllemeye çalışacağım. Babacım enerjimiz bitmiş. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz, uyuyoruz abi. Hadi lan oradan. Hadi lan. Hiç şey horlar mı? Profesyonel oyuncunun horladığı görülmüş mü? Sen profesyonel oyuncu çükübiksin. Dikleş. Sırtın yere gelmesin. Merak etme, iyi oynayacaksın. Rage geçirme. Hadi bakalım baba. Bir el isterseniz bir stream izleyelim. Biraz öğrenme puanı gelsin. Bak biz AWP kasıyoruz hacı abi. AWP kastığımıza göre şu arkadaşı izleyeceğiz. Bak şu arkadaşı izleyelim. AWP alanında gelişmek istediğimize göre yayın izledikçe öğrenme puanı geliyor. Bu öğrenme puanıyla da bir şeyler yapıyorsunuz abi. Yani puanla kendinizi geliştiriyorsunuz.
Yayın bitti babacım. Yayın izlerken biraz rage'imiz azaldı. Biraz enerjimiz düştü. Şimdi bir el normal oyun girelim bakalım. Alalım baba AWP'yi. Scout'la iş yapamayız. Normal AWP. Alalım baba AWP'yi. Çükübik. AWP oynuyoruz babacım. Long range. Cover al. Agresif, agresif oynama ya. Acaba defansif mi oynasak? Gerçi AWP ile defansif oynanmaz ki. Hadi lan gerçi agresif oynarsa eline verirler ya. Normal oyna hacı abi. Normal oyna. Forcelama ama paranı safe'le. AWP'de para safe'leyeceğiz ya. Muhtemelen yani öyle yapmamız gerekiyordur. Olmadı force'a yönelik oynarız da force'larsak AWP alamayız elimize. Bu sefer çarpılmamışım. Oynamışım baba. Pistol round'unu almışız. Mentalitem ve taktiğim kötü. 13-12-6 fena değil ya. Muhtemelen takımda kolsuzlar geldi. Takımda kolsuzlar geldi herhalde. 44.500 olmuşuz. Ani. Bizim lig atlama olayı yalan oldu hacı abi. Yalan oldu, yalan oldu. Sözlerim bana duman oldu. Hadi bak o zaman bu sefer forcelayacağım dayı. Agresif oynayalım ya da normal oynayalım yine ya. Agresif mi oynasak normal mi oynasak? Pasif oynanmaz abi AWP ile. AWP ile nasıl şey oynayacaksın? Defansif oynayacaksın ya. Bir defansif deneyelim dayı. Defansif deneyelim. Adamlar gelsin. Elleme adamlar gelsin abi. Gelene çakalım, gelene çakalım. Sonra bombayı kuralım. I plant the bomb diyelim. Geçelim abi. Victory. İşte bu. Wow. Bak bak overfall puanım da 9. Güzel güzel. İyi oynamışım. Silah pek hakim değilim. Silahda hakimiyet sağlarız abi. 15 yeni takipçi kazanmışım be. Tabi 23 23 23 23 KDA kolay mı? Helal bana. Helal bana. Oha lan 2000 rank atlamışım. 2000 rank. Babacım şimdi research'te şey yapacağız. 15 research puanı kasınca bir tane silahta ustalık alacağız abi. AWP'de ustalığı alacağım. Abi şimdi şeyle oynayalım. Otomatik sniper'la oynayalım. Otomatik sniper'la oynadığımıza göre abi otomatik sniper yok etmeye yönelik defansif değil normal modda oynayalım. Yine forcelayalım. Belki save'lediğimizden kaybetmiş olabiliriz ya. Forcelamak daha mantıklı olabilir. Yani takım arkadaşlarına silah çekmek falan. Bakalım. 8-7-7. Bu sefer benim pek bir günahım <laughs> olduğunu zannetmiyorum. Benim pek bir günahım olduğunu zannetmiyorum abi. Savaşlarda kötüymüşüm. Sağlık olsun. 43.000. seviyeye düştük. Abi niye oyunculuk puanı gelmiyor ya? Hadi bir dalda stream izleyelim. Hem şeyimiz düşsün abi. Rage'imiz düşsün. Hem de öğrenme puanı falan kazanalım. Sonra puanlarımızı dağıtalım yavaş yavaş.
Aslında öğrenme puanının gelmiş olması lazımdı abi. Uyumadan evvel bir profilime bakayım ben, puan dağıtılabiliyor mu? Şuradan profilimize bir bakalım. Aynen öyle. Hem fokus hem öğrenme puanı dağıtabiliyoruz. Bak. Fokusumuzu kararlılığa yönlendirelim abi. Çünkü kararlı olmamız gerekiyor. Determination kararlılık demekti galiba. Tam emin değilim de. Şuradan AWP'ye abanalım. Babacım şimdi şöyle bak. Kararlı olacaksın ki adamı çıktığı anda vurabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Aynı zamanda aim'in iyi olacak. Zamanlaman güzel olacak ki adamı tak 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 çakabileceksin dayı. Olay burada yani. Hocam uyu. Uyu, uyu, uyu. Uyuduğumuzda sabah rage'imiz de azalır. Yani hangi profesyonel oyuncu osura osura uyuyor bilmiyorum ama bizimki osura osura uyuyor yani. Uyu abi, rahat rahat uyu. Mışıl mışıl uyu. Şimdi hadi bakalım. Bir tane ranket atalım. AWP'mizi alalım abi. AWP'mizi alalım. Eski taktik yine. Force'latacağım. Defansif oynayacağım. Long range cover al. Bak güzel puan geldi. Bir tane de playstyle gelsin, zamanlama vereyim. Playstyle'im gelişmedi mi abi? 9 8 9. Olur olur. Olur arada olur. Olur abi o kadar. Olur. Hallederiz. Hallederiz. Profile gelelim abi. Şuradan bir de zamanlamaya verelim. Ondan sonra gelelim. Bir daha stream izleyelim. Fazla rage'lenmeyelim abi. Her rage geçirdiğimizde, her yenildiğimizde stream izleyerek bir kendimizi dinlendirelim hacı abi. Bir şeyler öğrenmeye çalışalım. Bir şeyler kapmaya çalışalım. Kendimizi o oranda, o doğrultuda genişletelim. İnanıyorum ki zamanla yenilmez olabiliriz abi. Zamanla yenilmez olabiliriz. Şimdi hocam tekrar kuşan AWP'ni. Tekrar kuşan AWP'ni. Halledeceğiz abi, halledeceğiz. Bizim tarafta Muşambaşiho varsa öldük. Muşambaşiho yüzünden kaybedeceğiz galiba. Aynı taktik baba, aynı taktik. Aynı taktik. AWP ile defansif oynayacaksın dayı. Onlar gelecek sen çakacaksın. Onlar gelecek sen çakacaksın. AWP ile basmayacaksın abi. Of. Yok ettiler. Ama nasıl bir yok oluş bu? Oğlum nasıl yok oldun? Nasıl bu kadar kötü oynuyorsun? Abi nasıl bu kadar kötü oynamayı başarıyor ya? Ben bu kadar kötü oynamıyorum ya. AWP ile kötü oynarım gerçi. Ben dedim ama ben dedim bizim tarafta Muşamba var. Kaybedeceğiz dedim. Bekle o zaman. Hocam agresif oynuyoruz. Coverlıyoruz. Forcelamıyoruz. Safe'liyoruz. Hadi lan. Hadi bakayım. Göster kendini koçum. Göster kendini. Sen yaparsın. Ben burada senin yine menajerin gibi oldum. O yalaka Sam gibi oldum ama yaparsın. Bak dedim oğlum dedim. Yapacağım dedim. En güzeli en güzeli baba.
Sürekli bu taktikte oynatayım o zaman ben bu elemanı. Geldi mi oyunculuk puanı? 21. Aha vallaha geldi. O son oyunculuk puanıyla da bir tane silahta ustalaşmayı öğrenelim abi. O ustalaşma puanını da AWP'ye verelim. Gidelim lambır lambır çakalım. Lambır lambır çakalım abi. Hocam. AWP'de ustalaş. Evet, kaleme öyle çize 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 çize. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun diyor ki kalemi elinize alın ve bir kağıda çizin, AWP'de usta olacaksınız. Hadi bakalım. Kararlılığa bir dal daha veriyorum abi. AWP'ye bir tık daha veriyorum. Tamamdır. Tamamdır hacı abi. Hadi bakalım. Yat uyu. Yarın sabah ustalaştığın silahınla rakipleri yargılayacaksın aslanım. Rakipleri yargılayacaksın. Bunu yapabiliriz. 66 kişi var arkamda. Buna inan. Buna inan aslanım, başaracağız. Haydi bakalım. Play Ranked. Ustalaştığım silah seçeyim baba. Ustalaştığım silah seçeyim. Hoppala. Aynı şekil oynayalım dayı. Aynı şekil oynayalım. Parayı safe'le. AWP ile kafalarına kafalarına ver. Agresif oyna, nefes aldırma abi. Nefes aldırma. Böyle kafasını çıkarttığını gör, tak diye çak. Bak zamanlama da verdik. Baba bizim yapacağımız bir şey yok. Bizim yapacağımız bir şey yok. Bak biz elimizden geleni yapmışız dayı. Ama maalesef takım fitlemiş ve kaybetmişiz. Yani 14'e 16 gerçekten çok çekişmeli geçen bir mücadele olmuş. Bu mücadelenin akabinde rankım ne kadar düşse de ses çıkartamayacağım efendim. Hocam o zaman bir el daha oyna. Bu sefer bak bir değişiklik olsun, tamam mı? Bu sefer değişiklik olsun dayı. Rifle'ı al. Tamam mı? Bu sefer rifle'ı al. AWP olarak rifle almamız da bir ayrı üzücü olay. Medium range'de şey yap. Rotasyonla force'la. Evet, AWP lane'i olaraktan elimize AK-47 almamız muhtemelen kariyerimizi bitirdi ama evet. Evet, yani ben böyle olacağını tahmin etmiş idim. Tamam, sakin. Demek ki değişik şeyler denemeyeceğiz. Değişik şeyler denemek için önce öğrenmemiz lazım. Önce başka silahlarla da ustalaşacağız ondan sonra. Abi o zaman sen bir stream izle ya. Bak senin bir keyfin yerine gelsin. Senin bir keyfin yerine gelsin. Bir şeyler öğren. Biraz rage'in azalsın. Başarabileceğimize inan aslan parçası. Başaracağız. Başaracağız sevgili Çükübik. Kimse sana inanmasa bile sen kazanacaksın ve onlara ne kadar iyi oynadığını göstereceksin baba. Ne kadar iyi oynayacak. AWP'de skip varsa sıkıntı. Cover al. Yardır gitsin ya. Normal oynayıp force'la dayı. Normal oynayıp force'la bir bakalım. Öyle deneyelim.
Bu maç bitince muhtemelen 3 puan daha verebileceğim fazladan. Hop, play stilim, oynayış stilim bayağı gelişti. Oynayış stilim geliştiğine göre elimize verdiler yine. Ama benlik bir şey yok dayı muhtemelen. Benlik bir şey yok. Sanırsam mentalitem yanlış. Allah'ım, kaybedip duruyoruz. Neden kaybedip duruyoruz acaba? Hocam eğim, teamwork, takım çalışması, AWP abi. AWP. AWP'de ustalaşman lazım abi senin ya. Hadi bakayım, yatmadan biraz daha şey yaptı. Video izle de bari kendini geliştirmeye çalış. Biraz daha yayınları falan takip et böyle. İnanıyorum kardeş, sen profesyonel bir oyuncu olacaksın. Bu camiada yükseleceksin. Sponsorlar bulacağız sana. Sana sponsorlar bulacağız. Geliştireceksin kendini aslan parçası. Yat zıbar şimdi. Para da yok. Maşallah, ne uyudun be kanka. Ne uyudun be? Su uyur, profesyonel oyuncu uyumaz. Kalk ayağa. Şimdi mail gelmiş. Boost Day. Ne yapalım abi? Kariyer. Takım aramaya başlayalım mı? <laughs> Hiçbir alta yaramadan. Kontratım falan yok. Hadi lan bir takım aramaya başlayalım. Takım aramaya başlayalım. Bir gün içerisinde cevap gelecekmiş. Evimizi falan değiştirebiliyoruz biliyor musunuz abi? Evimizi değiştirebiliyoruz. Evimizin konumunu değiştirebiliyoruz. Kendimize daire alabiliyoruz. Villa alabiliyoruz falan filan. Dünya kadar şey var baba. Save'leyelim hemen bir oyunumuzu. Ondan sonra buradan turnuvalara falan katılabiliyorsun abi. Girelim bir, belki 1000 dolarlık turnuvayı alırız. Girmek için 1000 dolar gerekiyor. Ay, alamam. Giremedi. Et2 giremedi. Çünkü benim 1000 dolarım yok. Bil bakalım neden giremedim? 1000 dolarım yok. Hocam force'lama, safe'le, defansif oyna, cover tut, long range oyna. Hadi bakalım. Bir şeyler deneyelim abi. Değişik değişik şeyler deneyeceğiz artık. Bu kadar rezalet oynayacağını tahmin etmemiştim ama ya. Ne yapıyorsun abi? Çarpıldın mı? Ne oldun ya? Ağzın gözün yer mi değiştirdin? Ne yaptın sen ya? Abi al şu AWP'yi. Bak al şu AWP'yi. Artık bana maç kazandır aslanım. Safe'le. Bak safe'leyeceksen o zaman agresif oyna, long range oyna, cover tut. Ya Rabbel alemin ya. Hadi lan. Bir win yüzü görelim artık. Bir win yüzü görelim. Sıfatsız. Bir tane win al ya. Bir oyun kazan, bu kadar zor olmamalı ya. Takım da taşıyamıyor seni. Nasıl bir şeysen artık. Nasıl bir günah işlediysen. Takım bile taşıyamıyor seni ya. Kılıksız.
Bu ne? Bu nasıl bir tip? Çöktü herif ya. Vallahi ben de çöktüm ya. Senden çok ben rage geçirdim ya. Ya Allah aşkına senin AWP alan elini ayağına ya. Tamam baba sakin. Sakin. Normal oynuyoruz. Long range cover tutuyoruz, force'luyoruz. Hadi. Hadi hadi o klavyene kuvvet, mouse'una kuvvet aslanım bak öyle bak. Öyle mouse'a pat pat yaparak bir yere varamazsın aslanım. Heh nihayet yav. Nihayet bir win yüzü gördük ya. Vallahi bir win yüzü, bir win yüzü. Bir win yüzü gördük nihayet ya. Umudu kestiydim artık dedim bu adam oynamayı bıraktı herhalde. Spesyal özellik falan almak istiyorum ya. Yeni silahla ustalaşmayacağım. 30 biriktireyim de. Hadi bir el daha at. Vallahi senden çok benim başım ağrıdı. Aynı taktikle gidelim ya. Normal oyna. Force'da cover tut. Uzun range işte. Ay. Oğlum elimizi almaktan bir hal olduk lan. Vallahi ben rage geçirdim burada karakterden ziyade ya. Oh nihayet 15-7. Açıldık açıldık. Açıldık abi açıldık güzel. Güzel açıldık. Most AWP kills Eminitim. Birazcık benim kendimi geliştirmem lazım anlaşılan ama olsun. Açıldık. 40 bininci sıraya çıktım ya. Ha şöyle ya sirkelen. Titre ve kendine gel aslanım. Titre ve kendine gel. Focus. Determination. Baba sen ne yap biliyor musun? Sen ne yap? Bir maç daha at. Bir maç daha at sonra adam akıllı araştırma falan yaparız. Bir maç daha at abi aynı şekil. Aynı şekil aynı taktik. Öğrendik abi. Taktik değiştirme. Aynı şekil aynı taktik. Hadi bakayım. Sadece bir puan kazanmanı istiyorum senden. Bir puan kazan. Sonra AWP'de ekstra ustalığını geliştirecek bir şey alalım baba. Hadi. Arkadaş sürekli kazandığın taktikle nasıl 1'e 16 kaybettin ya? Ya nasıl 1'e 16 1 oynayabildin ya? Adamın beyni karıştı herhalde. Beyni sulandı. Beyni beyni. Başka bir açıklaması yok. Beyni sulandı. Hadi bir dalda zamanlama alalım. Bu silahla iyi bir şeyler yapmışız herhalde. Best Weapons. Yat baba yat. Yat zıbar. Allah aşkına yat zıbar. Yani senden ziyade benim sinirlerim gelirdi. Benim sinirlerim hopladı ya. Ben sinirleniyorum abi ya. Adam beceremiyor. Ben sinirleniyorum ya. Neyse şurada bir save alalım. Arkadaşlar dilerseniz ilk bölümümüzü burada sonlandıralım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın. Profesyonel oyunculuk simülasyonu hoşunuza gittiyse eğer videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.